Evet saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hararetli günler yaşıyor Türkiye. Aslında neyi konuşacağımızı, neyi değerlendireceğimizi, neyi ele alacağımızı şaşırdık. Fakat sanıyorum en hararetli, en ateşli konulardan bir tanesi son dönemde yaşanan ve terörist başının verdiği mesajla başlatılan bir süreç. Aylardır Türkiye'de terörsüz Türkiye sloganlarıyla mesajlar veriliyor. Ve deniyor ki siz terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? Süreci sorgulayan, süreci eleştiren, sürece dair millet adına soru soran muhalefete siz terörsüz Türkiye istemiyor musunuz diye karşılık veriyorlar. Evet, biz terörsüz Türkiye istiyoruz, teröristsiz Türkiye istiyoruz, bu ülkede huzur istiyoruz, birlik beraberlik istiyoruz, dostluk istiyoruz, kardeşlik istiyoruz, refah, bolluk ve bereket istiyoruz. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Peki bugün terörsüz Türkiye sloganıyla meydanlara çıkan iktidar cephesine şunu sormak istiyorum. Neredeydiniz yirmi üç seneden beri? yirmi üç seneden beri terörlü Türkiye mi istiyordunuz, bugün vazgeçtiniz, terörsüz Türkiye sloganlarıyla meydanlardasınız? Neden? Ne oldu? Bir başka soru şu. yirmi üç yıldır neredeyse sıfır mesabesinde aldığınız terörü nereye taşıdınız? Ve bu süre içerisinde neler yaptınız ve neler yapamadınız? Mesela terörü bitirmek, bitirmek için, terörün kaynağını kurutmak için, terörün beslenme kanallarını yok etmek için mesela ekonomik önlemler aldınız mı? Demokratik önlemler aldınız mı? Hukuki önlemler aldınız mı? Siyasi adımlar attınız mı? Askeri ve istihbari adımlar attınız mı? Diplomatik adımları attınız mı, atabildiniz mi? Hiçbirisini yapmadınız, yapamadınız. yirmi üç yıldır çalışmadığınız, üzerinde kafa yormadığınız bir konuyla ilgili şimdi diyorsunuz ki dağlarda çiçekler açacak, böcekler uçacak, gelin terörsüz Türkiye'yi hep beraber tesis edelim. Ya millet adına sorulması gereken sorular, bunların cevabı nerede? Parlamentoda müteaddit defalar bu soruları sorduk ama cevap alamadık. Ne yaptınız bugüne kadar? Peki ne oldu da bugün bu sloganlarla meydana çıkıyorsunuz ve neden elli bin kişinin katili bir terörist başından gelecek mesajdan ya da mektuptan medet umar hale geldiniz? Ya da devleti bu hale nasıl düşürdünüz?
Parlamentoya nasıl böyle bir misyon yüklediniz? Terörist başının mesajı getirilecek, parlamentoda ele alınacak. Bunu nasıl yaptınız? Ve eğer hakikaten o alçağın yazacağı iki satır mektupla bu ülkede terör bitecek idiyse niye bunu yapmadınız bugüne kadar? Yüzlerce binlerce pırıl pırıl Anadolu genci o alçaklardan gelen saldırılar neticesinde şehit oldu. Neden? Daha şurada birkaç ay önce Suriye'nin kuzeyinden kalkıp gelmiş birkaç alçak TUSAŞ'ın önünde pırıl pırıl yavrularımızı, Türk evlatlarını katletti. Birkaç yıl önce Gara'da yıllardır orada esir tutulan, orada dağlarda, mağaralarda maalesef zulme maruz kalan yavrularımız katledildi bu alçaklar tarafından. Niye engelleyemediniz? Bütün bu soruların cevabını vermeden ve biraz sonra ortaya koyacağımız çok önemli kaygılarla ilgili hiçbir açıklama yapmadan bir çiçektir, bir böcektir, bir düğündür, bir halaydır, bir danstır gidiyor iktidar cephesinden. Ama sorduğumuz sorulara cevap yok. Ve millet adına biz bu soruları sormaya ve millet adına da cevap istemeye devam edeceğiz. Süleyman Soylu, eski İçişleri Bakanı, geçtiğimiz yıllarda bir açıklama yaptı. İki yıl önce, otuz Nisan iki bin yirmi üç, daha iki yıl olmuş. Diyor ki, kendi ifadesiyle, neyin silahını bırakacaklar? Zaten seksen altı tane terörist kaldı. Nefes alamıyorlar. Bu şahıs bu ülkede İçişleri Bakanlığı yaptı ve rakam verdi. E peki ne oldu şimdi? Kandil Dağı'nda, onun uzantısı Asos'ta terör örgütü iki yüz otuz iki kişiyle toplantı yaptı. Sözde bir takım kararlar aldı. Şimdi bir zamanlar İçişleri Bakanlığı yapmış bu şahsın milletin önüne çıkıp ben bu işi bilememişim, görememişim, becerememişim. O zaman nutuklar atarken, hamasi nutuklar atarken sizleri kandırmışım. Sadece ben değil, A K P de sizi kandırmış. Sizin oylarınızı istismar etmiş demesi gerekmiyor mu? Ne oldu? Bunların hesabını sormak zorundayız tek tek. Diyor ki Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün. Kim tükürsün sizin yüzünüze? Bu lafı edenler Kandil'den gelecek olan alçak mesajlardan medet umar hale getirdiler bu ülkeyi. Bakın, konuşulsun istemiyorlar, tartışılsın istemiyorlar. Tek istedikleri şey çiçekli böcekli mesajlara insanlar inansın. Aynen onlar da danslara, oyunlara, halaylara katılsın. Aman Allah'ım, bu ülkede inanılmaz bir hava esiyor. Herkes buna inansın.
Ama biz soru sormaya ve hesap sormaya devam edeceğiz. Bakın o alçak terör örgütü Kandil'de ve onun uzantısı Asos'ta iki paralel toplantının neticesinde sözde bir takım açıklamalar yaptı, deklarasyonlar yaptı. Utanç vesikasıdır bunlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okuyan bu alçak terör örgütüne bir tek cevap vermemiştir, verememiştir. Ne iktidar, ne onun küçük paydaşı, ne de ana muhalefet. Gerekli cevabı, gerekli itirazı, gerekli tavrı koymamıştır ne yazık ki. Bakın diyor ki elli bin kişinin katili terör örgütünün oradaki temsilcileri. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir soykırım yapmıştır diyor. Bakın ortaya konan son derece ciddi, vahim bir itham ve iddia var. Sessiz kaldı A K P. Cevap yok. Bir başkası, Kürtler imha edilmiştir. Asimilasyona uğramıştır. Daha da ötesi milyonlarca Kürt sürgüne gönderilmiştir ve on binlercesi işkenceden geçirilmiştir. A K P'den tık yok. Küçük ortağı M H P'den ses seda yok. Kim oluyorsunuz siz? Nasıl böyle bir ithamda bulunabilirsiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne? Demediler, diyemediler. Çiçeklerle, böceklerle karşılık verdiler bu alçak örgüte. Başka bir şey daha söylüyor. Türk-Kürt savaşı çıkacaktı diyor. Ama diyor terörist başının ferasetiyle ve fedakarlıklarıyla biz bu savaşı önledik diyor. Devam ediyor. Biz diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedi olan, temeli olan Lozan'ı ortadan kaldırmak için ona karşı olarak kurulduk diyor. Bizim kuruluş felsefemiz bu diyor. Emperyallerin uzantısı alçak örgüt. Ve diyor biz Sevr'i getireceğiz. Anadolu topraklarını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölüp parçalayacağız. Bizim derdimiz Sevr diyor. Biz Lozan'ı ortadan kaldırmak için buradayız. Ve yine iktidardan ses seda yok. İktidarın küçük ortağından da ses seda yok. Ve bekledik ki C H P de bir kırmızı kart göstersin. Bir dakika. Lozan'ı imzalayan İsmet İnönü bizim partimizin de kurucusudur. Siz kim oluyorsunuz alçak terör örgütü? Böyle bir şey söylüyorsunuz demedi, diyemedi. Devam ediyor. Üniter devlet yapısı istemiyoruz diyor. Ulus devlet yapısı istemiyoruz. Bunu ortadan kaldırmak için varız diyor. Ve T B M M diyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi, şu millet iradesinin tecelli ettiği yüce çatıya hitaben diyor ki, terörist başına diyor Abdullah Öcalan'a özgürlük vereceksiniz, siyaset hakkı vereceksiniz. Az önce saydığımız her şeyin takibini ve onunla ilgili süreci Öcalan yönetecektir diyor. Meclise gelip konuşacaktır diyor. Bunu söylüyor açıklamasında.
Ve ondan sonra başka açıklamalar yaparak diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı yüzünden biz silahlı mücadele başlattık. Yani Cumhuriyet var ve biz onu yıkmak için silahlı mücadele başlattık diyor. Ve P K K adıyla yürüttüğümüz çalışmaları sonlandırdık diyor. Silahları bırakmaktan bahseden yok, teslim olmaktan bahseden yok, hesap vermekten bahseden yok. Bir süreçti, o süreç bitti ve biz artık farklı bir mecrada yolumuza devam edeceğiz diyor. Sonra ne yapıyor? Bu alçak örgüt sonra diyor ki uluslararası mecraya sesleniyoruz, gerekeni yapın. Türkiye soykırımcıdır, Türkiye insanları katletmiştir, gerekeni yapın diyor. Ve koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil edenlerden ses seda yok, en ufak bir itiraz yok ama sorduğunuzda çiçekti, böcekti, halaydı, danstı, oyundu, neşeydi, huzurdu, bunlardan bahsediyorlar. Bakın bu süreç teker teker hazırlandı. Bu süreç bugün rastgele olmadı. Tuncer Bakırhan daha geçen yılın son ayında bütçe görüşmeleri yapılırken dedi ki yüz yıldır başkaldırı ve bastırma ikileminde acı dolu bir tarih yaşadık. Yüz yıldan bahsediyor. Yüz yıldır geriye gidiyoruz. Ve bu yüz yıllık parantezi kapatmak için hızlıca adım atmalıyız. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parantezini kapatalım diyor. Lozan parantezini kapatalım diyor. Ahmet Türk, heyetteki isimlerden biri. Kadim bir geçmişimiz vardı diyor. Ancak bunun son yüzyılda bozulduğunu görüyoruz diyor. Çok enteresan, bu koroya Erdoğan da katılıyor. Yüz yıllık oyun bozuluyor diyor. Bunu söyleyen de Erdoğan. Bakar mısınız? Koro senkron bir şekilde bir yüzyıllık oyundan bahsediyor. Yani Lozan'dan bahsediyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinden bahsediyor. Ve böyle bir atmosferde alçak terör örgütünün yaptığı açıklamalarla ilgili hiçbir yorum yok, hiçbir eleştiri yok, hiçbir itiraz yok ve hiçbir tavır yok. Ve bu arada ilginç bir şey oluyor. Ya da olmuş, haberimiz yok, yeni öğreniyoruz. Terör örgütünün yurt dışındaki siyasi uzantıları önce Cumhurbaşkanlığına müracaat etmişler. Demişler ki bu Lozan'ı ortadan kaldırın. Biz Sevr'e dönmek istiyoruz ve self determinasyon hakkı istiyoruz. Dört parçalı Kürdistan var ve bu dört parçalı Kürdistan'ın Kuzey Kürdistan adıyla andığımız Türkiye'yi parçalamak istiyoruz. Cumhurbaşkanlığına müracaat etmişler. Cumhurbaşkanlığı cevap vermemiş. Bu sefer başka bir hukuki yol takip etmişler ve müracaatlarını Ankara'daki idare mahkemesine yapmışlar. İdare mahkemesi de bir karar vermiş. Demiş ki bu anayasaya aykırıdır. Anayasa bir iki üç dört. Dolayısıyla bizim buna cevap vermemiz mümkün değil ve reddetmiş.
Ve iç hukuk yolları tükendi diyerek terör örgütünün siyasal uzantıları bu sefer Birleşmiş Milletler'e müracaat etmişler ve Birleşmiş Milletler'de bir süreç başlatmışlar. Niye bunu söylüyorum? Az önce, az önce terör örgütünün dağdan gönderdiği bu bildirgeye, bu alçak bildirgeye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne diz çöktürmek için yayınladığı bu bildirgeye bugün devleti yönetenler itiraz etmemiş, hayır dememiş, meydan okumamış ve bir anlamda boyun eğmiştir. Ve yarın, bakın tarihe not düşmek için söylüyorum, Birleşmiş Milletler'e bu müracaatı yapanlar yarın diyecekler ki biz söyledik, biz açıklama yaptık, biz bütün meramımızı anlattık ve biz bunu söyleyince de o zaman ülkeyi yönetenler çiçekle, böcekle, halayla, dansla, bayramla karşıladılar. Demek ki onay verdiler, itiraz etmediler. Bakın tarihe not düşmek için söylüyorum. Bir uluslararası hukuki zemin hazırlanıyor. Yine bu alçak örgüt kararını açıklamadan ama toplantısını bitirdikten bir gün sonra Diyarbakır'da üç yüz bir sivil toplum örgütüyle bir toplantı yapıldı. Bu toplantıya katılanlardan bir tanesi de DEM Parti. Alınan kararlar, P K K'nın on ikinci kongresinde alınmış kararları destekliyoruz. Bu az önce anlattığım her şeyin altına imza atıyoruz dediler. Başka, Kürt Ulusal Birliği'nin önü açılmalıdır. Yani hep söyledikleri gibi dört parçalı Kürdistan'ın önü açılmalıdır. Bir başka şey, birlik ve dayanışma içerisinde hareket etmeli ve Kuzey Kürdistan'da alınması gereken önlemler alınmalı. Yani Türkiye'yi kastediyor. Yine bir itiraz yok. Yine hayır demek yok. Yine siz kimsiniz demek yok. Gençler sokaklara çıktığında, hak aradıklarında, biz geleceğimizden kaygı duyuyoruz, endişe duyuyoruz dediklerinde, coplarla, tomalarla, tazyikli sularla, gaz kapsülleriyle yürüyenler bu alçakça toplantıları yapıp Türkiye'nin bölünmesiyle ilgili kararları hazırlayanlara sesini çıkartmamış, yine çiçekle, böcekle, halayla, dansla, bayramla karşılık vermiştir. Bakın, Büyük Ortadoğu Projesi tıkır tıkır işliyor. Birinci aşama bitti. Birinci aşama Irak'ın bölünmesiydi. Irak bölündü. Güneyinde Sünni ve Şii, kuzeyinde otuz altıncı paralelin kuzeyinde özellikle otonom bir Kürt yapısı kuruldu. Ve o dönemde hep konuştuk, itiraz ettik. Coğrafyayı çok iyi bildiğim için söylüyorum. O coğrafyayı Irak, Suriye, İsrail, Filistin, o bölgeyi iyi bildiğim için söylüyorum.
Plan tıkır tıkır işledi. Ve bugün Suriye'de de buna benzer bir süreç çalıştırıyorlar. Orada nasıl Türkmenler tasfiye edildiyse, Tuzhurmatu, Telafer, Musul, Kerkük, buradaki Türkmenler tasfiye edildiyse, nasıl demografik yapı bozulduysa, orada bir Kürt otonom yapısı nasıl kurulduysa, aynısı bugün Suriye'de yapılıyor. Suriye'de de Fırat'ın doğusunda P Y D Y P G terör unsurlarının himayesinde yıllardır beslenen, desteklenen bir yapı kuruldu. Peki ne var Fırat'ın doğusunda? Aynen Irak'ın kuzeyi gibi. Çok zengin petrol yatakları, zengin doğalgaz rezervleri, yanı sıra büyük su kaynakları ve tarım arazileri var. Ve iki bin on bir yılından beri devam eden bir P Y D Y P G yapılanması var. Biraz sonra niye bundan bahsettiğimi çok önemli bir noktaya temas ederek tekrar ele alacağım. Ve iki bin on birde Suriye'de başlayan iç savaşla Erdoğan bir gecede dostu ve kardeşi Esad'la düşman oldu. Ve dünyanın her yerinden toplanıp getirilen terör unsurları, radikal unsurlar o ülkede bir kaosu başlattılar ve bir iç çatışmayı başlattılar. Bu arada Fırat'ın doğusu özenle korundu. Ve son H T Ş saldırılarıyla Esad ülkesini terk etmek zorunda kaldı ve yeni bir düzen kuruldu. Sorarsanız Suriye'deki bütün gelişmeler Türkiye tarafından idare ediliyor. Suriye'nin Fatihi Erdoğan, Suriye'de o ne derse o olur. Peki oldu mu? Gelin söyleyeyim ben size. Fırat'ın doğusunda yüz bin kişilik bir terör ordusunun himayesinde bir otonom Kürt devleti kurulmak üzere. Petrol onlarda, doğalgaz onlarda, su onlarda ve tarım arazileri onlarda. Başka ne oldu? İsrail ve Amerika binden fazla terör saldırısı, özür dilerim, hava saldırısı gerçekleştirdi. Ve oradaki bütün üsleri yok etti. Sağlam kalan silahları ve mühimmatları da P K K'nın uzantısı P Y D, Y P G'ye verdi. Başka ne yaptı? Suriye'nin güneyini işgal etti. Oradaki Dürzilerin olduğu bölgeyi işgal etti. Artık şu anda Davut Koridoru oluşmuş durumda. Irak'ın kuzeyinden kalkan bir araç hiçbir engelle karşılaşmadan Suriye'nin kuzeyine, oradan güneyine ve Davut Koridoru'ndan İsrail üzerinden artık Akdeniz'e ulaşacak hale geldi. Başka ne oldu? Golan Tepeleri işgal edildi. Karış karış bildiğim yerlerdir. Çok net konuşuyorum. Şu anda oraya İsrailliler yerleşiyor. Başka Hermon Dağı işgal edildi. Bölgenin en yüksek dağı. İsrail oraya büyük dinleme ve haber alma tesisleri kurdu. Ve şu anda Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci aşaması tıkır tıkır işliyor. Tam da İsrail'in ve Amerika'nın dediği gibi. Ama sorarsanız Erdoğan oranın fatihi. Ne derse o oluyor. Peki şimdi soruyorum. Bu soru son derece önemli. Acaba P K K'nın uzantısı olan P Y D, Y P G terör unsurları aynı şekilde tasfiye olacak mı, olmayacak mı? Bu sorularımın cevabını bekliyorum iktidar cenahından. Defalarca mecliste buna benzer sorular yönelttim, soru önergeleri verdim, hiçbirisine cevap vermediler. Ama kamuoyunun bütün bunları bilmesi lazım.
Bakın, yüz bin kişilik bir terör ordusu var şu anda. Irak, Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda. Bu, biraz sonra bir cümle okuyacağım. P K K'nın uzantısı bir terör ordusudur. Bakın, Şubat iki bin altı. Hala Cumhurbaşkanlığı sitesinde bu resmi yazı görülüyor. Zamanın Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, kimdir bugün? MİT'in başkanı. Diyor ki, P Y D ve Y P G'nin iki bin üç yılında doğrudan P K K'nın lideri Abdullah Öcalan'ın talimatıyla kurulduğunu hepimiz biliyoruz. Günaydın. O zaman biliyormuşsunuz, şimdi bilmiyorsunuz. Başka? P Y D ve Y P G'nin tüzüğüne, organizasyon yapısına, eylem biçimlerine baktığımız zaman bütün bunların P K K tarafından ve şu anda da Kandil üzerinden koordine edildiğini herkes biliyor. Buna da günaydın. Peki ne oldu şimdi? Kandil tarafından organize edilen, P K K tarafından kurulmuş olan yüz bin kişilik bu P Y D Y P G terör ordusu ne olacak? Hiç kimse ağzını açmıyor. Erdoğan'a soruyoruz, cevap yok. Demliler diyor ki hayır, onlara dokunulmayacak. İktidar cephesinden cevap yok. Bakın, ben Yaşar Güler'e birkaç ay önce bir soru önergesi verdim. Dedim ki Suriye'nin kuzeyine kaç operasyon yaptınız ve bu operasyonlarda kaç tane askerimiz şehit oldu? Tek tek biliyorum, yazdım da buraya. Hangi operasyonlarda, Zeytin Dalı'nda, Barış Pınarı'nda, Bahar Kalkanı'nda kaç askerimizin şehit olduğunu biliyorum. Bunların tek tek ayrıntılarını sordum. Cevap vermedi. Bugün Sözcü gazetesi manşetinden dedi ki iki yüz otuz askerimiz boşuna mı şehit oldu? Peki şimdi soruyorum. Dünyanın masrafını ettiniz milyarlarca dolar. Bu kadar canımız yok oldu gitti. Pırıl pırıl gençlerimiz şehit oldu. Boşuna mı yaptınız bunları? Kendiniz söylüyorsunuz bu alçak bir terör örgütüdür diye. Niye konuşulmuyor bu? Yoksa Amerika size bunu tanıyacaksınız dediği için mi konuşulmuyor? Amerika sesinizi çıkartmayın dediği için mi konuşulmuyor? Yoksa Erdoğan'ın dostu Trump hala müzesinde astığı o mektubunda dediği gibi aptal olma Erdoğan, senin çok özel işini çözdüm. General Kobani ile otur anlaş, dediğimi yap dediği için mi sesiniz çıkmıyor? General Kobani dediği de bizim İçişleri Bakanlığımızın resmi sitesinde hala kırmızı bültenle aranan bir terörist başı. Cevap yok. Suriye'nin kuzeyinde P K K toplantı yapıyor Kürt Konferansı adı altında. Yedi tane alçak terör örgütü üyesi orada. Her birinin girdiği eylemler biliniyor. Bizim askeri birliklerimiz on beş kilometre ötede. Sesinizi çıkartmayın, oturun oturduğunuz yere deniyor.
Ve onlarca askerimizin katilleri orada boy boy poz verip bazı demli milletvekilleriyle beraber demleniyorlar ve Türkiye'den ses seda yok. Türk milleti adına soruyorum Erdoğan'a, cevap ver Sayın Erdoğan. Bu süreçte P Y D, Y P G silah bırakacak mı? Teslim olacak mı? Yoksa sen, hadi canım unutalım bunu, Amerika'da böyle istiyor, adını da değiştirelim bunların, S D G yapıverelim, bu iş bitsin mi diyeceksin? Yoksa koltuğun uğruna, DEM'den destek alabilmek uğruna, anayasayı değiştirmek uğruna veya istediğin tarihte erken seçim yapılabilmesi uğruna bütün bu ihanet projesine onay mı vereceksin? Bunun cevabını bu aziz millet bilmek zorunda. Amerika'nın beklediği ortada. Diyor ki Amerika, artık birinci aşama bitti, ikinci aşama Suriye'de bitsin, uzatmayın, kabul et Erdoğan. Suriye'nin kuzeydoğusunda bir Kürt devleti kurulsun, P Y D, Y P G'yi de onayla. Erdoğan'dan istediği bu. Erdoğan da aman diyor, bir daha nasıl aday olabilirim, anayasayı nasıl değiştiririm veya ardından erken seçimle nasıl mesafe alabilirim, aman DEM'le bir koalisyon kurayım ki kuruldu, biraz sonra anlatacağım. Beraber nasıl yol yürürüz? DEM Parti'nin gündemi ise bambaşka. DEM Parti de diyor ki anayasa bir, iki, üç, dördü değiştirelim. En azından anayasanın giriş bölümündeki ruhunu değiştirelim. Başka, anayasa kırk ikiyi değiştirelim. Kürtçe eğitim dili olsun bu ülkede. Anayasaya altmış altıyı değiştirelim. Nedir o? Türklük kavramını tarif eden Anayasa altmış altı. Bu ülkenin kurucusu Türkler ve Kürtlerdir diyelim. Elbette bu ülkeyi hep beraber kurduk biz. Hep beraber bir cumhuriyet inşa ettik. Ama bu ülke kurulurken kendisini vatandaşlık bağıyla bu ülkeye bağlı kabul eden herkes Türktür demiş. Kimsenin etnik kökeniyle ilgilenen yok. Türkiye'nin temeline dinamit koyacak olan bu gelişmelere onay vermek Türkiye'nin yarınları için ihanet demektir. Başka, şu anda kapalı kapılar ardında devam eden pazarlıklar var. Bu pazarlıklar aylardır sürüyor. Bunu kamuoyuyla paylaştım. Dedim ki A K P ile DEM Parti oturdular meclisin arka koridorlarında demleniyorlar beraber. Niye demleniyorlar biliyor musunuz? Acaba anayasayı nasıl değiştirebiliriz? Acaba o sayıya ulaşabilir miyiz? üç yüz altmış kesmiyor bunları. Niye? Çünkü referanduma giderse milletten büyük bir tokat yiyeceklerini biliyorlar. Ne olursa olsun dört yüzü geçelim diyorlar. Onun için zaten vekil borsasını açtılar. Sayın Erdoğan kendi partisine transfer ettiği vekilin nereden geldiğini bilmiyor. Soruyor. Nereden gelmişti bu diyor. Nereden geldi bu bize? Grup başkan vekili de diyor ki efendim diyor, Gelecek Partisi'nden geldi diyor. Ha diyor, ondan sonra takıyor rozetini. Şu hale bakın. Niye? Çünkü bir tek hedef var. dört yüzü yakalayalım ve biz anayasayı değiştirelim. Hesapları bu. Çünkü demleniyorlar. Artık fiilen A K P, M H P, Hüdapar ve DEM Parti ittifakı kurulmuştur mecliste. Çok net.
Biz de bir Kuvayi Milliye İttifakı kuruyoruz İYİ Parti olarak. Kiminle? Aziz milletimizle. Peki bu kapalı kapılar ardında başka hangi pazarlıklar yürüyor? Türk Ceza Kanunu ve İnfaz Yasası değişsin. Hedef yedi bin P K K'lı cezaevinden çıksın. Bunların dört bin beş yüzü aktif terör eylemlerine katılmış, diğerleri de uzantıları. Harıl harıl şu anda çalışmalar devam ediyor. Ve önümüzdeki hafta bunları getirmek için büyük bir çaba içerisindeler. Evet, ihanet cephesi hangi adımı atarsa atsın, hangi projenin paydaşı olursa olsun, hangi niyetlerle yoluna devam ederse etsin, milletin temsilcileri buradadır. Sadece ve sadece millet adına siyaset yapan kadrolar buradadır. İYİ Parti kadroları buradadır. Yüreğinde Allah sevdası, Allah korkusu, vatan sevdası, özgürlük ateşi, bayrak tutkusu olan kadrolar buradadır. Ve baktığı her yerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, aziz vatanı ve Türk milletini gören bu muhteşem kadro buradadır. Ve göreceksiniz, ihanet şebekesinin değil, milletin dediği olacak. Biz milletimizle doğruları buluşturmaya devam edeceğiz. Bütün gücümüzle mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ve kazanan aziz Türk milleti olacak ve ihanet şebekesi çöküp gidecektir.